Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sabri. Bugün sizlerle G T A beş modunun G T A beşte Tofaş modunun kurulumunu ve inceleyişini göstereceğim. Ee, OpenIV ve modun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hemen OpenIV'yi açıyoruz. Windows diyoruz G T A beşten. Karşımıza böyle bir sekme çıkıyor. Buradan hemen RAR'ımızı da açalım. X altmış dört E'ye giriyoruz sol tarafta bulunan yerde. Sonra Levels, G T A beş, Vehicles. Buradaki bütün premierleri, bu üç dosyayı, sadece üç dosyayı kopyalıyoruz. Edit Mode evet dedikten sonra buraya sürükleyip bırakıyoruz. Geriye kalan şey tuning dosyası. Tuning dosyasının içinde bunlar var. Bunları da X altmış dört i'den Levels, G T A beş, Vehicle Mods'a atıyoruz. Ya atmıyoruz, atmıyoruz pardon. Vehicle Mods'a girdikten sonra şuradan hemen şuraya yazalım. Premiere. Şu dosyaya içine giriyoruz. Ve buraya atıyoruz. Geriye kalan şey şu. Eğer aracınızın arkadan çekişli olmasını isterseniz siz, yani şu dosya lazım. İstemiyorsanız atmanıza gerek yok. Direkt kapatıp oyuna gireceğiz. Ve az sonra yapacaklarımı yapacaksınız. Fakat, e, o ar-, önden çekişli olduğu için drift çekmiyor. Fakat drift moduyla G T A beşte Tofaş oynayacaksınız. Handling nokta meta dosyasını şu hemen kenardan şöyle yukarı çıkalım. Şöyle sola kaydıralım. Şurada update var. Update'in içine giriyoruz. Orada update R, R P F, oradan common, oradan da data dosyasına girdikten sonra handling nokta meta dosyasını buraya atıyoruz. Şimdiki yapmamız gereken sadece oyuna girmek. Şimdi oyuna girip bir arabayı sürmeyi deneyelim. Evet arkadaşlar, her modda da dediğim gibi, e, modu kurmamız için, yani modda modun çalışması için Script Hook beş modunun çalışması lazım. Her neyse, günlerden bir gün Michael amca koşuyormuş. Koşmuş, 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 koşmuş. Trevor amca da ona mesaj atmış okula gitsin diye. O da demiş ki, oha, Trevor çok kızarım. Kızar. Her neyse. Michael da çok kızmış ve gidip Bir araba çalmak istemiş. Trace amına korum arama. Ve orada bir Tofaş görmüş. Aman tanrım demiş. Ve o hemen o arabayı çalmak istemiş. Diyelim hemen pause yapalım. Niye biliyor musunuz? F dörtten, Script Hook'tan, Vehicle, Car Spawner'dan, dur, Car Spawner'dan şöyle P'ye kadar gidelim. Buradan da eğer, e, tabii benim doğduğum yerde siz doymayacaksınız. on beşinci sayfaya gelerek beşe bakarsanız hemen arabanız karşınıza geliyor. Her neyse. Trevor amca, ben bu arabayı süreceğim. Arabayı çalmayı istemiş. Etrafını kollamış. Fakat orada daha güzel bir renklisini bulmuş. Hemen onu çalmalıyım demiş. Açmış kapısını. Çalıştırmış, kontağı üstündeymiş. kırk altı E E K beş yüz yetmiş iki plakalı aracı almış. Hemen drift modumuzu da açalım. Ve Los Santos sokaklarında yanlamaya başlamış. Fakat Michael amcanın aklına, Michael abimizin aklına daha güzel bir şey gelmiş. Demiş ki biz bu arabayı modifiye etsek bu araba daha güzel olur. O yüzden hemen gidip modifiye edelim demiş. Bu kararı kesinleştirmiş. Sonra Michael amca, oha lan o değil de arabanın içi var ya, uf harika abi. Bu modu da G T A Türk nokta com'dan birisi yapmış. Bence ellerine sağlık, güzel bir mod. Hani Türk ibresinden tut işte. Abi direksiyonu ne kadar, lastiğine kadar, farına kadar adam yani programda bunu eliyle çiziyor. Mouse'la çiziyor yani. Baya emeğine sağlık. Ellerine sağlık kısacası. İsmini unuttum. Gerçekten güzel bir mor yapmış her neyse. Michael amca yollarda yanlarken yeşil ışık, kırmızı ışık dinlemiyormuş ve yanlıyormuş. Ve Tracy adlı kızı arıyormuş. O da demiş ki sikerim seni, kapat. Amına koyacağım, arama. Michael amca çok sinirlenmiş kızı aradığı için. Fakat böyle güzel bir Tofaş bulduğu için hiç üzülmüyormuş. Seviniyormuş aksine. Takmış vites ikiye, sonra araba böyle yan yan. Her neyse. Yanlış yola gittiğini anlayan Michael amca köprüden gideceğini anladı ve köprüye çıktı. Sonra araba üçüncü vitesten ikiye düşürmüş ve araba sonra böyle yan yan.
Of, görüyorsunuz bak geçenki modlardaki driftlerimden daha iyi drift çekiyor. Sonra Michael amca Los Santos Customs'a gelmiş. Ve o da içeri girmiş.
Here for the magic touch?
Ve modifiye etmeye başlamışlar. Evet. Zırhımızı üç bin seksen yapalım.
This shit, it might stop a missile.
Frenlerimizi spor fren yapalım. Tamponumuzu. Abi! Adam on numara yapmış.
You got a whole lot more room under there now.
Oha. Bak modifiye demek ki. Yok artık ya. Oval egzoz. Abi abart egzoz.
American muscle.
Oval. Tabii de. Şimdi böyle bir arkaya stok korna yakışmaz. Caz da yakışmaz aslında da. Korna modu bulursam kesinlikle deneteceğim. Kornalara bakalım. Kesinlikle bu. Bir Tofaş'a da zaten bu olur. Işıklar xenon. Neon düzeni. Ön arka yanlar. Rengini mavi yapalım. Çünkü arabanın rengini ne yapacağımız belli değil. Plakamız abi. Ana renk krom yapsak var ya. Yok anasını. Mat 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 güzel duruyor. Bora ve hangi renk olur? Abi yeşil ya harika. Yeşil yapmak istiyorum. Yok lan, her videoda öyle yeşil falan olmaz. Abi ya düşünsenize şunun önüne fake taksi falan yazdı. Abi var ya bu mod gerçekten oha hakikat bak. Etekleri de benzemiş ha. Ananı satayım. Siktir git, spoiler'ı bile yapmış adamlar.
Beauty right there.
Spor süspansiyon. Vites yarış. Turbomuz turbo ayarında olsun.
Can't go wrong with a little extra under the hood.
Tekerleklerimiz. Şimdi tekerleklerimiz aslında bir Tofaş'ınki gibi durmalı fakat. Aga bunlarda da ayrı hoş gözüküyor ha. Böyle olsun. Aa kapalıymış. Yapma be. Neyse şu var.
Now that's a custom job.
Tüneller nasıl? Abi bunlar tam bir Tofaş şeyi. Manyaksın. Dur muscle. Vay, lowrider. Oo tamam, lowrider yapacağız. Yok lan bunlar da ne anası. Aman tanrım, dolar. Şimdi rengini yapıyoruz.
Siyah. Aksesuar. Spor. Özel lastik. Of of of. Sarı. Anasını satsınlar. Camlar karanlık puslu. Evet. Tofaşımız sokaklara çıkıyor. Abi. <laughs> Abi ya. Şöyle biraz sokaklarda gezelim. Aman tanrım. It's delicious. Baby is triple. Hayır hayır. Neyse fixleyebiliyoruz, doğru. Abi on numara. Bekle dur, havayı ayarlayalım. Weather. Eğer çapaydı, çarpaydı. Smoke güzel. Smoke weed every day. Şöyle güneşe gelelim. Abi şöyle tofaşçılar resim çekiliyor ya. Michael amcanın tipi. Michael. Michael hacım sen ne yaptın? Michael sen ne yaptın? Michael dur, yanlış poz veriyorsun ya. Öyle. Sonra böyle. Hacı bu resim on numara oldu. Galeriye bir kaydedelim şimdi. Şimdi bir de şöyle arabamızı yandan çekelim. Eğilip. Dur, ön çekimden çıkalım. Öz çekimden çıkalım. Senin buna koyacağım. Geç. Ne yani ya, Tofaşımıza resim çekmeyelim mi? kırk altı E K. Güzel güzel. Tamam abi çıkıyorum. Downtown Belediyesi'ne saygımız sonsuz. Aga silah varmış. Dur yanlış yaptık.
Dostum sen hayırdır?
I just hope you have proper hatred for yourself.
Come on man. Varsa şekliniz Bağcılar'a bekleriz.
Holy shit! Whoa!
Hacım sen kimin kornasına basıyorsun? Hacım sen kimin kornasına basıyorsun? Dur dur dur. Atarlı, atarlı şey, atarlı abilerin silahından alıyoruz. Dur. Nasıl seçiyorduk? Ha. Sen kime şekil yapıyorsun? Adam ölmüş beyler, bulaşmayalım. Ama yani arabamıza yaptığı da ayıp yani. Kargo kar. Tamam. Bir de şöyle limana gidip bir yanlayalım. Tut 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 tut. Yanlamazsak. Abi kendimi ama daha çok geliştirdim bu drift meselesinde. Oh my goodness! Tracy sus. Hayır be. Oraya sürtmezdik diye düşündüm. Tut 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 tut. Şunun etrafında yanlayalım mı bebeğim? Gerçi ben onu yapamam be. Dur dur dur. Sıfır çekelim. Aman tanrım, çekemiyoruz. Abi on numara mod yani. Gerçekten hani bunu yapanın ellerine sağlık. Çok güzel bir mod olmuş. Her neyse arkadaşlar. Tofaş modumuz da işte böyleydi. Gerçekten yani adamların emeği var. Saygı, emeğe saygımız sonsuzdur bizim. Ee, video like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda dediğim gibi indirme linklerini tıt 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 bulabilirsiniz. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki G T A beş modumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.